Münafıklar Müslümanların yakasına yapışır mı?
Yakışıklı münafık olmazsa Müslümanlar atalete uğrarlar. Yani böyle içe kapanırlar. Birlik ve beraberlik güçlerinde zaaf meydana gelebilir. Şevkleri azalabilir. Heyecanları azalabilir. Atak güçleri kırılabilir. Büyüme azimleri azalabilir. Kalite ve güzellikteki atak kabiliyetinde zayıflama olabilir. Münafık olduğunda Müslümanda muazzam bir atak gücü meydana gelir. Bir kere meskenet olmaz. Dinçlik meydana gelir derhal. İkincisi, topluluk olarak çok iyi kilitlenir Müslümanlar. Birbirlerine çok iyi bağlanırlar. Yani sırt sırta iyi bağlanırlar. Üçüncüsü, sayıların artmasına vesile olur. Dördüncüsü, zenginleşmelerine sebep olur. Beşincisi, telif güçleri açılır. Yeni yeni çok güzel ataklar yapmalar neden olur. Öbür türlü zaten her şey iyi gidiyor der, oturur. Her şey kendinden güzel gidiyor da oturur. Ama öbür türlü atak olduğunda gelişir. Hatta biliyorsunuz bütün teknik buluşlar makbul olmamaktan beraber, bu verdiğim örnek ayrı bir şeydir. Savaş durumunda gelişir. Bütün teknik cihazlar, teknik alet edevat hep savaşta gelişmiştir. Savaş ortamında. Savaş olmadan gelişmez. Mesela tank, top, uçak falan için geliştirilen her türlü teknoloji normal teknolojiye yansıyor.
Evet.
Mesela rekabette de bu oluyor. Rekabette de muazzam gelişir. Şimdi münafık da Müslümanı durdurmaya çalıştığı için, Müslüman cemaatini dağıtmaya çalıştığı için Müslümanlar ona karşı reaksiyon olarak bilakis çok daha iyi birbirine bağlanır. Sayı artırımına çok önem verirler. Güçlerini artırırlar, zenginliklerini artırırlar. Hedefleri daha geniş olur. Etken olmada çok daha kabiliyetli olurlar. O yüzden münafık çok önemlidir. Yani yoksa bile her zaman diyorum çomaklayarak <laughs> geliştirmek lazım. <laughs> Yani bir şekilde o tabii bir ledüni bir şeydir o.
Evet.
Ledüni bir ilimdir. Onu ben açıklamak durumunda değilim.
Hı hı.
Onu yani mutlaka yapanlar olması gerekir.
Evet.
Yani münafığı hareketlendirmek lazım. Yoksa münafık da yani içine kapanabilir. Gücünü atalete uğratabilir. Münafığın çok etken ve hareketli olması lazım. Ki Müslümanın cihat gücü artsın, atak gücü artsın, yeteneği artsın, sayısı artsın, gücü. Yani münafık geri çekilmelerinde Müslümanlarda da meskenet olduğu hep görülmüştür. Münafık ataklarında da hep muazzam güçlenip müthiş bir kalite yükselmesi olduğu görülmüştür.
Evet. Maşallah.
Onun için hatta biraz da savaşlar onun için insanlar kışkırtırlar. Yani gelişme olsun diye. Mesela bu Hitler döneminde, yani bu bir örnek değil yani makbul ama Alman ekonomisi en yüksek düzeye çıkmıştır.
Evet.
Yani Almanya'da zenginlik en yüksek düzeye çıkmıştır ve her yönde mükemmel hale gelmiştir Almanya. Mesela İtalya'da da İtalyan faşizmi döneminde akıl almaz tırmanmıştır ekonominin gücü. Yani akıl almaz zenginliğe uğraşmışlardır. Yani o direnç ve şey yüzünden. Yani insan fıtratında var bu. O yüzden yani tabii bu makbul bir şey değil. Ama münafık atağı Müslümanlar muazzam gelişmesine sebep olur. Yani ona örnek vermek için söylüyorum.